Bununla beraber yine dünyada son on yıldan beri, son on yıl demeyelim ama son beş altı yıldan beri çok da gündemde olan mesela Somali'deki korsanlardır. Evet. Gemileri kaçırırlar, oradakilerin rehin alırlar, daha sonrasında gemilerin şirketlerinden fidyelerini almaya çalışırlar, sigortalardan fidyelerini almaya çalışırlar. Tam bu anlamda dün akşam bir e, filme gittim hocam, Kaptan Phillips, e, daha dün e, şeye girdi, Tom Hanks'in bir filmi. E, gerçekten çok çok gerçek bir olaya dayanan bir film. E, bir geminin, Amerikan gemisinin, e, bir yük gemisinin Somalili korsanlar tarafından kaçırılıp rehin alındığı olayı anlatan ve oradaki çok güzel unsurlarla çekilmiş bir film. Gerçekten tavsiye ederim. E, bu yönüyle, olayın tabii bu yönüyle bakarak izledim ben de filmi bir anlamda.
Evet.
Orada kaçırılan kaptanın rehin alındıktan sonra yaşadıklarını birebir anlatan çok enteresan filmlerden birisi. Bu son beş altı yıla damgasını vurmuştur. Yine başka, bunun, ama tabii oradaki motif siyasi bir motif değildir. Her ne kadar oradaki kişileri motive etmek için işte buradan geçen gemilerden biz vergi alıyoruz, vergi amaçlı olarak kaçıyoruz. Çünkü onları bir rasyonelleştirme konusu vardır. Yoksa o kişilere bunu yaptıramazsınız. Oradaki aşiretler kendi adamlarını bu tarz olaya yönlendirebilmek için biz geçen gemilerden aslında vergi alıyoruz, biz kötü bir şey yapmıyoruz düşüncesiyle hareket ediyorlar bir anlamda.
Evet. Şimdi doğru, haklısınız, fakat az önce söylediğiniz şeye, yani siyasi amaçlara yönelik rehin alınmalar konusuna biraz daha gelecek olursak, mesela geçenlerde bir yayın okudum, çok ilginç.
Siyasi, evet.
Diyor ki her ülkenin vatandaşı aynı oranda risk altında değildir. Yani risk
E, tabii. Tabii.
Ya da bölgelerine göre değilim belki de hocam.
altında,
Yani işte Afrika'da işte risk altında olan insanlar hep ülkelerine göre değişiktir.
evet,
İşte efendime söyleyeyim, gidersiniz Asya'da bu biraz daha farklı olabilir. Bir Türk'ün risk altında olabileceği ülkeler vardır. Bir Amerikalı risk altında olabileceği daha farklı ülkeler vardır.
evet. Ama şöyle bir şeye sonuca varıyor. Yani bu bütün bugüne kadarki e, şeyleri, e, rehin alma olaylarını, siyasi amaçlı rehin alma olaylarını şöyle bir değerlendirildiğinde <clears throat> belli başlı bazı ülkelerin aslında vatandaşlarına e, şey yapıyorlar, e,
Hı hı. Evet.
Tabii.
hedef alıyorlar.
Tabii, tabii.
<clears throat> Pardon. Ve demiş ki ne kadar demokratikse ve ne kadar basını özgürse o kadar o ülkenin insanının rehin alınma ihtimali yüksek. Çünkü o kadar medyaya taşınacak bu olay. Yani bunu yazacaklar.
Hı hı. Az önce dediğiniz gibi.
Gazeteciler bunu haber yapacak.
Evet.
Yani demin sizin söylediğiniz, yani mutlaka bir biçimde duyurulmak istiyor.
Evet.
Eğer özgür bir basını varsa bu muhakkak gazetelerde ciddi bir biçimde yer alır. Dolayısıyla e, bir anlamda bu nedenle o ülkenin peşine düşüyorlar, o ülke vatandaşının. Bir de ülke eğer demokratikse bir, bir, diyor, ülke her vatandaşını kurtarmaya çalışacağı için, yani bir anlamda toplumun baskısı yüzünden ve bu da şeffaflaştığı için, e, dolayısıyla o onu kurtarmak için elinden geleni yapacak ve bizim isteklerimizi de yerine getirmek zorunda kalacak. Şimdi hal böyle olunca tabii ki
Bir pas atmış oldunuz.